Merhabalar, Tuzluçayır Kadın Dayanışma Derneği ve Gezegen Sanat Evi'nin bir araya gelerek yapmış olduğu bu odada bulunmaktayız. Depremden etkilenen çocuklarımız, Ankara'ya göç eden çocuklarımız için neler yapabiliriz noktasında buluşmaya karar verdik. Tuzluçayır Dayanışma Derneği'nden bu odayı tahsis ettiler. Bu odayı öğretmen arkadaşlarımız boyadı ve her cumartesi gönüllü olarak öğretmen arkadaşlarımla birlikte burada Tuzluçayır Kadın Dayanışma Derneği'nde çocuklarımızla bir araya gelmekteyiz. Başlangıçta içine kapanık ve negatif tutumlu olan çocukların süreç içerisinde oyunla açıldığını gözlemledik. Bu nedenle bu projemizi gönüllülük esasına dayanarak sürdürmeyi düşünüyoruz. Buradan Gezegen Sanat Evi'ne ve Tuzluçayır Kadın Dayanışma Derneği'ne teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizi buraya getirdiler, çocuklarımızla buluşturdular. Cumartesi günleri bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.